Şu taraftan geliyor. Ters giden bir şeyler olabilir. Hadi gidip bakalım.
Patron, ben öğlen ne uykusu bu? Uyan.
Kurtlar!
Hı?
Bu ses arı sürüsünden geliyormuş. Hiç bu kadar arıyı bir arada görmemiştim.
Çiftlik sahipleri ne yapıyor arılara?
Bilmiyorum.
Hı?
Sürüyü yakalamaya çalışıyor.
Aa.
Ha?
Olmayacak Mehmet. En iyisi boş bir kovan getirip yakalayalım şu oğlu. Hem kıyafetlerimizi de giyelim ki saldırırlarsa iğnelerinin hedefi olmayalım.
Korkacak bir şey yok Hasan abi. Ben şimdi hallederim. Kaç Hasan abi kaç!
Sana dur demedim.
Sahipleri gitti. Onlar geri dönmeden hemen arıları buradan götür. Niye kurt görmüş tay gibi bakıyorsunuz? Size arılara yardım edelim diyorum.
Ha? O kurt muydu yoksa ben mi yanlış gördüm?
Evet, büyük siyah bir kurttu. Bu durumda hemen kaçmamız gerekmiyor mu?
Ama kurt da bir garip davranıyor. Bu bir tuzak olabilir. Çok dikkat etmeliyiz.
Merak etmeyin arıcıklar. Bildiğim harika bir yer var. Şimdi arkadaşlarımla sizi oraya götüreceğiz. Hmm.